hurmatli ko'rirmanlar bugungi darsimizda qonning nima uchun sovib ketadiganligi va qandoq qilgan vaqtida qonni və sübətlik va supatlik tutib turishga mumkin bo'ldignli haqida tafsila to'xtalib o'timiz o'tganki qatimi qı darsimizda qonning sovib ketishining ziyonlarini va yaxshilash tadbirlarida prinsip sözləb bunun tepsili ve her kişinin ki özü kılalaydıgan şekilde e, icra da tepsili toktulup ötümüz. Kanının soğuk geçişi doğrusu da ötken ki dersimiz tekrarla bir deyle. Kanının soğuk geçişinin insanın ruhu çükürlüğü, bedeninin eminit küçüğünün tüvellep geçişi, öpke ve nefes yollardaki yalluğunun ki, ki peydavuluşu ya avup geçişi, şundakla umumi turmuş süptünün ki jiddiy pastlab ketishini keltirib chiqardiganligini tafsili yoki asosli qilib to'xtalib o'tgan edik buqiii darsimizda qandoq qilib qenimizni suvutdik qandoq qilgan vaqtida buni tuzdimiz degan nuqtada asoslik qilib so'zlaymiz birinchidan sovuq ichimliklarni ko'p iste'mol qilishda Iı, kanının soğuk geçişine özümüz ıı, teyalayımız. Soğuk içimlik deyiz. Iı, Kaynatılmadan sudan başlap her türlü meyve suyu simidiki ve gazlık içimlikle şundakla her türlü renk, tem koşulgan, çir işinin aldığı maddeler koşulgan veya kumsa ıı, her kıl ıı, meskıl Xiyalet peyda kılgıcı yemek işmeklerini köştüdü. Köpüncisi içimlik şekledi boğallık için barlık muşunda soğuk gelirgan, sevdanı aşırdıgan, riyallıktan uzaklaştırdıgan, bütün yemek ve işmeklerini umamlaştırıp soğuk içimlik tep atığa vaxtınızda kanının soğuk getişi moşu yemek işmekler ve içimlikler asaslık sebepçi buludu. İkincisi devamlı e, keçilip tamak yiyenlerinin ki soğuğu işip gidiyordu ve kendi muzlap gidiyordu. Bulup mu akşamı saat 9 din kiyindin başlap saat ser 3 4 kişilik yep içip oynap yürüyen kişiler gerçi ula zeper istimal kısmı gerçi ula kava polo istimal kılgan bozu mu? Bedenge kirgendiğin ki inki özlü işçi de bu soğuk kaylanıp, sevda şekillenip, kan tumurladı, çökme hasılı bulup, neticede insanga soğukluk ve ehletlik bir menzirine ya ki neticine insanı taşlap koydu. Bu mezgilde kan yok. muzlaşka, yelik soğuk gidişke karap yüzlündü. Şunun için keç keçilip yep, yap içip oynayan kişilerde agalandırış kılımız ki kanını bu şekilde soğutmanla, kanını ısıt tutunla, yelikini muzlatmanla, keybiyatını buzmanla. Çünkü e, kündüz yürgen yılanın keçisi yürüyen erkeklerin ömrü kıskabuludu digen atı boğularımızdan ki sözünü unutmayla. Çünkü kini muzluğa edemli ki hayatı ve kilerçiliği asasın azap, okubet, harlık, çapalık ve kesellikten ibaret. Üçüncüsü, soğuk gep kılırgan, ziyallık haberlerini öyge kirdigan, devamlık yaman işladın misal davamlık devamlık Kol keltürgenlemez, koldun ketgenle sözlедıgan, davamlık izleydi, gan. Kuna, cepa, müşakkat, yüzdün, sebep ne başkıladın izledıgan, günah cappa müşakat zulüm ne artıp Üzdün, sebep izdi davamlık iç zehir içtar ve şundakla kişilerden ayıp izleşne izleşne zem meripeti saplaydıgan, içi boş özünün ki şekli çoğun ama içi e, hiçbir bilimge, akılge, insapka yakın e, bu muğamışında ademlerge dost ve muşunda kişilerini yakın köygeligimizden kenimiz bağın sırı muzlaydı, yirkimiz soydu, dünya karışımız tarlışıdı, akıl parastımız azlaydı, mentıhtın yıraklışımız, çare izdeştin yıraklışımız, dert etişini çare oylayımız, dert etiştin kutlamayımız ve dert bize bir patent ya ki marka olup yapışıp kalıdı. Çünkü kan muzluğandın kigen insanlığa da çün, akıl paraset azlap dertleniş ve dert eğitimleşini küreştep çünduğandı. بنوں کو چار از دش نه اقل من تخلیش قلش نه خیل کتاب پی سپلا ایدگان منو مشوند قانون سوپ کتیشدن یلک نم مزلب کتیشدن کپ چکان بر یورش پسکلاگیلک روی و بدال کسالیکل توپ نقلد و اما من بر کنده اکتب پوزیتیب گپ bu milletke hiçbir paydı yetküzdüğün kişiler hesaplanmaydı. Bulan ki kınıda vitamin B azlap ketken boludu. Kınının temperatür stüvellep ketken, yelikke kan işleştin, zirkken ve bütün bedenin imin küçü acızlap, öz gümü, ailesi gümü, milletimiz gümü paydı yetküzen meydığa Şunun için kan muzlap geçişinin ki psikolojimizde köstüğün manamın şu kıdak ziyallık təsirini hiçbir şekilde unutmaslığımız lazım. Tötünçiden tırışış ve yakışlık kılış ve çare izdeşte sahtikarlık kılığında kan muzlap Azrak tırışıplam demagan, azrak tırışıplam nişanını yüttürüp etken, azrak tırışıplam uyun tamaşını hak dep köygen, Яки ازراق ترشچالق نه و کشلای قلعان یاخشلق نه مینت قلب بونه پش قلب یاخشلق نه باشقلاقا از اخترب و یاخشلق قان دینکن باشقلانه ازش که باهن ازدش با برخال چون ریاکارلق سختکارلق و یالگان و تمپرورلیکتی ایبارت kanını canlandırdı, tomurlarını açıdı, özge huşallık keltirdi, kişiye iminit küçüğünün yokurlaşını, kişinin ten sapasının örülüşünü birlikte ekildi. Ama ne, kıgallıkımızını, yakışış ne, yakumuz yakışık yap ne, peş kılıp, bunu başkalarını hani izleş, başkalarını hükümrallık kılışının yolu kılıp alsak, ya yakı ki azrak yakışlık kılıp, köprek yamallık kılsak, veya ki azrak yakışık kılıp muşunun ki e, e, köpsi çapında telinip ömrü telinip ömür boyu başka yakışık iş kılmaydıgan alet ki hep bu astasta riyakarlık, sahtikarlık ve yalgançılık tüpeyle kendimizden muzlap getişige sebepçi bulumuz. Çünkü yakış iş, yakış söz, çıraylık söz, çıraylık edem, ve güzel kelimeler eğer bir kişi yakışılık kılamasak mı, yenilam o bir istihdabiyetlik, bir payda eke geldik için bedenimizde sığlık, cüşkulluk payda akılıdır. Eğer biz veten, millet gibi ve insanlarımızga ve başka e, muhtaç insanlığa kılıp, yardım kılıp, izcillik bilen, yalgançılık kılmay, izcillik bilen, az kısak mı, tohtumay kılıversek, kishiniki duosi uningki біз үшін қылған yaxshi tilaklari bizninki dinimizga royimizga issiqliq alib keldi yelakimizni isitidi yuragimizni ko'tirdi qinimizni jonlantirdi shuning uchun ishqilgan vaqtida izchillik va rostchillik va samimiyat va ichimizdan kagan бір xil yaxshi ниеті bilan iş kılayla, yakışı söz kılayla, külüm sırtdayla, yakışılık kılanmıgan taktırdımı kişini küldüreyle, ulağa bir sık kümül bereyle. Çünkü sık kümül, yakışı iş bu tabiyet cihetinin sık tabiyetlik dur. Naçar söz, sahtikarlık, kişiye kömeste yamallık kılış, kişinin ki hakkını eleviliş, bola dam ol payda kelgan taqdirdami u bizninki yuragimizdan bir yerda o'rilishib har zamon shu ishni asliga vaqtimizdi bir qatim yuragimiz ojlaydi qinimiz muzlaydi yelkimizga soliq keladiu tegimizdan muzlab ustimizga qarab qerimomiz shuning uchun samimiylik issiq tabiatdir yaxshilik izchillik issiq tabiatlikdir andi qinimizni muzadigan yana bir omil bo'lsa ilmga bilimga va o'qishga va o'qitishga yiroq turishdan iborat nima uchun millatimizniki yaqinqi yillarda yaqinqi asrlarda muzlab yiliga tüvellep, imunit küş tüvellep, akıl parası da azlap, meniz küçüklep, böyrüge zeyblişip kettik de diğe okuşka ve okutuşka ilimge ve bilimge yıraklap kettik. Okuş kanını canlandırdı, yelikdenki kan işleşini tizleştirdi. Okutuş bolsa, insanını çıraylıklaştırdı, yürekini kötürdü, öğrekini yakıştırdı, ten sapasını yukur kötürdü. Okuş ve okutuş, ilim ve bilim her zaman istihdabiyetliktir. Okumaslık, okutmaslık, okuyman digenini besip, onu mektepten, ilimden yıraklaştırış, bilim bilen şoğullanan edemlerge Tömet kılış ve ulanı yoktuşka e, hareket kılış, okuyman diyen ballarımız ne çekleş, okuyman diyen evlatlarını putudun tatip, mektepten tatip çıkırbiliş, imkansız ama okuşka tırışkan kişilere ya ki evlatlığa ulanı ki e, iltica, yardım ilticasını red kılış, İlim adamlarını maslak, bilimlik insanlarını özünün küçü yetsi yoktuş, özünün küçü yetmese başkalarını teklif kılıp ekilip yoktuş. Katarlık manamı şu kılmışla, nait soğuk tabiyetlik olup, bulanın soğukluğu limondun mu, kafırdın mı soğuk boğallık için, bu şu işine kılgalla ve kılvatkalla uzun kamay kansızlışış, kan tomur tosuluş, yürek ve meyni kan tomurları tıkılıp kılıçtın, şike ve e, kan besiminin örlep gidişidin ve şundakla roi cettin, vicdan cettin azaplanıp e, pat ağrıda eğir keserlikle gırtlar buluştun saklanmaydı. Her zaman ilim giyakın turaylı, her zaman okuyla, her zaman oktaylı. Yokurdu biz bu şu kan istediğen e, hareketlerden sert kanını soğutadıgan, yirikini muzultadıgan e, kılmış e, bir kısımlarını ve asaslıklarını sözlep ettik. İmkamba, yakşı iş, yakşı söz ve yakşı hareketlerde olaylı ki, kendimiz sıktırsın. İmkamba, yaman söz, yaman iş, e, hargıllık, zirkeklik, terkeklik, riyakarlık ve e, sahtekarlıktan uzak bulaylı bu tür e, kılmışla in dayın soğuk tabiatlı bulup yilikimizde ve kendimizde muzlat kalıp için her türlü kişiliklere gel bizne aprop taşlaydı. Hem de kanda kılığa vaxtı da konkretli şekilde kanının muzlap getişinin aldın almaz. yemək, şəməkləri qandaqlığa vaxtda qanı isıq tuta alayız deyə vaxtda. Birincidən hər 3 gündə bir qitəm toymaslıq şərti ilə kebab istifadə qoylayı. İkincidən hər 10 gündə imkanımız yəssə bir qitəm tunur kebab istifadə qoylayı. Üçüncüdən Yemeklerimizde imkanba ba zağın yeğe, zığır yeğe ve çigit yeğe şilteyle. İmkan ba kunak yeğe, abdabberes yeğe, katarlıkmış e, soğuk yağladın yırak durayla. Tötünçten imkanba ba koy güşü istimal kılayla. Kalı güşünü imkan ba hayatımızdan çıkırıbetayla. Чүнке қой go'shti nechi ming yildan buyongi bizning genimizga ishlangan ham tabiati ho'l issiq bo'lgan qon ko'paytiradigan yurkimizga mingimizga va yelkimizga poyda qiladigan go'sht turdan iborat kol go'shi bo'lsa ho'l suvuq va ho'llik yoqur bo'lish yallik bo'lish buniki bizga pyn jiroq Onundan başka her türlü soğuk çimlik, her türlü ithal, e, import kılıngan türmüş adetleri ve şundakla bizden genimizde, bedenimizde ziyan kılışı e, tarihtin bu yan yazılgan, sözlengen, bağırlık e, ziyallık, yemek işmeklerden turmuş usullarını yırak yür duraylı. Biz yokurda e, kanda kılsak, э көнүмизне истимиз қандай қылганда қандай ишлар бизге зиянлық ва қандай қилсақ пайдалы болоду деген теми ҳақида сўзлаб ўтдик. Охирда уйғур тибобити бўйича яшашни ва уйғурчи яшашни 12 моқом принциплари бўйича яшашни қан халок адамисига тавсия қилмаган Bugünkü dersimiz müşahitçi oldu. Kinki dersimizde görüşkçe aman bulayla.